Vallahi abi öncelikle belediye başkanımıza ve Sezai başkanımıza ben teşekkür ederek başlayayım. Haberi gördüm. Arkadaşlarım, eşim, babam falan haberi bana yolladılar. Hani hepsinin yüzünde bir tebessüm oluşmuş. Ben de okuyunca bir tebessüm oluştu. Beklenti büyük. Bu haberden onu gördüm zaten. İnşallah karşılığında en güzel şekilde vereceğime inanıyorum. Çankırı'ya geliş sürecimde Sertaç Hoca ile başladı. Ben Sertaç Hoca ile uzun yıllar çalıştım önceden. Hocam aradı. Getireyim mi seni, gelir misin, düşünür müsün dedi. Normalde ben çok şehrimden uzaklaşan biri değilim. Herkes bilir ama Sertaç Hoca olunca yani biraz akarsular durdu gibi oldu. Tamam dedim hocam, gelirim. O şekilde transfer süreci de tamamlandı. Antalya kampında takıma katıldım. Güzel bir kamp geçirdik. Bugün ilk günüm Çankırı'da. Daha şehirde gezmedim, hani direkt tesise geldim. Bakalım yani inşallah güzel bir neticeyle ligin sonunu getiririz diye düşünüyorum.